İzleyenler, e, şu anda Edincik'teyiz. Edincik'te belediye başkanlığının makamındayız. Bizim e, bugünkü konuğumuz belediye başkanımız Sayın Mehmet Yağcı. Edincik'te bulunmamızın nedeni ilginç bir gelişme oldu Edincik'te. TOKİ müteahhiti iflas açıkladı. İflas açıklayınca da ortaya değişik bir durum çıktı. Bu durum şudur. E, Edincik'te on üç bloktan oluşan yaklaşık e, üç yüz on altı daire sahibi bu iflastan mağdur oldu. Burada vatandaşların ev sahibi olma noktasında büyük bir özveriyle çaba sarf eden belediyemiz başta olmak üzere buradan alacaklı e, konut sahipleri büyük bir mağduriyet yaşadı. Bu konuda e, belediyemize gelen vatandaşlar sorunların çözümünü istedi. Evet başkanım, bugün size bu konuda e, bazı kimseler geldi. Mağduriyetlerini anlattılar. Belediye olarak bu konudaki e, çalışmaların ne düzeyde?
Şimdi tabii biz bu TOKİ ile ilgili bu seçildiğimiz süre içinde Edincik'in çehresini değiştirmeye çalıştık. Edincik'e bir şeyler istihdam sağlamaya çalıştık. Çünkü kuruluşlarımız, sanayi kuruluşlarımız geliyor. Onların istihdam edilmesi gerekiyordu. Biz de bununla ilgili TOKİ'ler görüşmeler sonunda üç yüz on altı tane konut olacak bir yer tahsisi yaptık belediye olarak. Tabii onlar TOKİ de bu işe uygun gördü ve ihale aşamasından sonra yapım başlandı. Biraz evvel belirttiğiniz gibi on üç tane blok halinde bu şeyler, daireler yapılmaya başlandı. üç yüz on altı tane vatandaşımıza ev sahibi yapacaktık. E tabii süreç başladığında, ihale süreci başladığında çok hızlı gitti. Çok güzel bir şekilde devam ediyordu.
Evet.
Ama son öğrendiğimiz şu bir ay evvel öğrendiğimizde e, TOKİ'nin müteahhitinin iflas ettiğini duyduk. Ve bu tabii kuruluşlardan da bize istekler geldi. İşte ödenmiyor çeklerimiz, işte şunlar ödenmiyor dediler. Onlar da mağdur duruma düştüler. Bunun yanında kuruluşlar derken işte beton santrallarımız, işte marketlerimiz, fırıncılarımız, kumcular, kumcular, yani destek sağlayan kuruluşlar tabii mağdur duruma düştüler.
Evet. İnşaata stratejik destek sağlayan kurumlar. Evet.
E bunlar da bize geliyorlar, işte istekliyorlar, işte ne yapacağız başkanım, bizim durumumuz böyle, kötü duruma düştük diye. Biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte TOKİ'deki finansman müdürleriyle görüşüyoruz, Türk, e, TOKİ'nin başkan yardımcısıyla görüşüyoruz. Onlar da şu anda bekleme safhasındayız. İcralar işte başladı gelmeye ve biz bunu bir an, bir an evvel sonuçlandırmayı düşünüyoruz. Çünkü insanların bir de mağduriyeti var. Ev sahibi olmak istiyor. Ona göre hazırlık yapmış, ona göre çocuğunu evlendirecek veya oraya bir ev sahibi olacak.
Evet.
E, bu konuyla ilgili girişimlerimiz devam ediyor. Siyasi vekillerimize gideceğiz. Vekillerimizden bu konuda bize yardım, yardımcı olmalarını sağlayacağız.
Yardım isteyeceksiniz.
İnşallah sonuçta yani düzgün bir şekilde tekrar bu işlerin hızlanmasını sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Hızlandıracağımızı da düşünüyorum. Çünkü bize bu konuda TOKİ'deki arkadaşlarımız da, yani Ankara'da genel müdürlük arkadaşlarımız da yardımcı olacaklarını söylediler. E, bir an evvel bu işi çözmemiz lazım yani.
Yani süresinde daireler vatandaşlara teslim edilebilir mi?
Evet. Edilebilir.